Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bizi soracak olsa elhamdülillah iyiyiz. Bugün fellah köftesi yapalım. Sarımsaklı köfte, fellah köftesi. Burada bir kilo ince bulgurum var. 2 su bardağıyla da irmiğim var. Ya Allah'a Bismillah diyelim. Burada bir yemek kaşığı tuzum var. Bulgurumuzu ıslatalım. Göz kararı suyumu koyacağım. Sıcak sudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi. Ağzını kapatacağım. Bunu az da yapabilirsiniz. Harika, pratik bir yemektir. Bulgurum ıslandı. Burada 2 bardak unum var. 2 yumurtam var. Ben makinede yoğuracağım. Ya Allah ya Bismillah diyelim, başlayalım. Köftem böyle yoğruluyor. Ben bir seferlik yoğurdum. Birer tane ayrı ayrı yumurta kırdım. 2 yumurtam vardı. Bir miktar da un koydum. Böyle yoğrulsun. Biraz da elde yoğuracağım. Köftemi yuvarladım, yaptım. Orasını hiç çekmemişim. Burada da suyumu ocağa koydum, kaynıyor. Bir miktar tuz attım. Bir miktar da limon tuzu attım. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Suyum iyice kaynasın. Köftemi içine ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sıcak suyunu ilave edelim.
Köftem böyle kaynadı. Maşallah, subhanallah. Yapmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Yağımı ocağıma aldım. Sarımsağımı da dövdüm, doğramadım. Sosu burada kavrulsun. Ben domates yazda dolaba, konservede koyacağım domatesimi. Burada bir kaşık domates salçam var. Bir kaşık da biber salçam var. Kokusu çıkana kadar kavuralım. Şimdi domates sosunu da dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Siz tabii ki taze domatesle de yapabilirsiniz. Ben konserve vardı, konserveyle yapayım. Sosunu da dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Altını açmışım. Biraz sosuyla beraber bir kaynar gelsin. Maydanozumu ilave ettim. Bir de harmanlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğin son hali böyle oldu sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.